Selamun Aleyküm arkadaşlar. Ören Ayşe YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine çok kolay ve çok güzel bir örgü modeliyle karşınızdayım arkadaşlar. Modelimiz aslında bilindik bir model. Birçoğunuz mutlaka biliyorsunuzdur. Midye kabuğu yelek modeli yapacağız arkadaşlar. Ben sizlere anladığınız üzere yelek modeli olarak göstereceğim. Sizler ister şal modeli olarak yapın, ister battaniye olarak yapın. Hiç fark etmez arkadaşlar. Her şeye kullanabilirsiniz örgü modelimizi. Dediğim gibi ben yelek modeli olarak gösterecek olduğum için angora tarzı bir ip kullanacağım. Bu şekilde görüyorsunuz. İpimin renk kodunu soran arkadaşlarımız oluyor arkadaşlar. Şöyle göstermek istiyorum. Görüyorsunuz 71. <clears throat> Tığım da her zaman gibi elime yatkın olan 5 numara 1.5 milimlik bir tığın arkadaşlar. Bu şekilde sizler elinize yatkın olan herhangi bir tığı kullanabilirsiniz. Dilerseniz hemen yelek modelimize başlayalım. Öncelikle 3 tane zincir çekiyorum ve kenar trabzanları yapacağım. Bakın buradaki boşluğumun içerisine giriyorum ve 2 de çıkmış olduğum bir trabzan yaptım. Tığımın başını doladım ve tam bu iki trabzanın birleşmiş olduğu noktaya batıyorum ki güzel dursun. 3 tane yaptım. Benim için ideal çünkü ben sizlere küçük bir parça göstereceğim arkadaşlar. Sizler daha da fazla yapabilirsiniz. Bu alt lastiğinin trabzanını da 2, 4, 6, 8 tane yapmışım arkadaşlar. Sizler isterseniz bu kalınlıkta, isterseniz daha da fazla kalınlıkta başlayabilirsiniz arkadaşlar. Bu hiç fark etmez. Tamamen zevkinize göre. Şimdi burada arkadaşlar bir tane zincir çekiyorum. Burası baş tarafı olduğu için, başlangıç olduğu için tığımın başını doladım. 1, 2, 3. Şöyle trabzanlarımı görüyorsunuz. Bakın 1, 2, 3. trabzanın içerisine giriyorum. Hafifçe ilmeğimi uzatıyorum ve 2, 2 olmak üzere kapattım. Tığımın başını doladım. Aynı yere tekrardan batıyorum. İlmeğimi hafifçe uzattım. 2, 2. Tığımın başını doladım. Aynı yere tekrar battım. 2 ve 2. Bu şekilde buraya 5 tane trabzan yapacağım arkadaşlar. Böyle ilmeğimi uzatarak yapıyorum arkadaşlar. Çok fazla da uzatmayın. Hani çok kısa da olmasın. 5 tane olduktan sonra tığımın başını doluyorum. Bakın bir önceki trabzana geliyorum. Burada 2 tane trabzan atlamıştık ya. İkincisine geliyorum. Buradan bu şekilde batıyorum. 2 ve 2. Tığımın başını doladım. Aynı yere tekrardan geliyorum. Bu şekilde aynı şekilde 5 tane ikili trabzan olacak şekilde yapıyorum. 3, 4, ve 5. Bakın bu şekilde oldu. Şöyle arkasından da göstereyim. Önlü arkalı her iki tarafı da aynı şekilde arkadaşlar. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Burada 1, ikinci trabzanımın içerisine batıyorum ve sık iğne ile sabitledim. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Tığımın başına doladım. 1, 2, 3. trabzanın içerisine girdim. İlmeğimi hafifçe uzatıyorum ve 2 de çıktım, trabzan yapıyorum. Hafifçe uzattım. Bakın 2, 2. Aynı işlemi 5 kez yapıyorum. Bu şekilde midye kabuklarımızı yapmış oluyoruz arkadaşlar. Yani çok kolay, çok da çabuk artan bir yelek modeli arkadaşlar. Tığımın başını doladım. 5 tane olduktan sonra bir önceki trabzana geri geliyorum ve aynı şekilde 5 tane de buradaki trabzana yapıyorum. 3, 4 ve 5. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Bakın arkadaşlar, karıştırmayın. Burası değil, burası. 1, 2 tane, yani ikinci trabzanımın içerisine batıyorum. 1, 2, 3 tane zincir çekip tığımın başını doluyorum. 1, 2, 3. Trabzanın içerisine girerek ilmeğimi hafif uzatarak midye kabuklarımı yapıyorum. Bu sıramız bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Şöyle göstermek istiyorum. Yani rengi de modelimize çok yakıştı. Biraz kameradan gri gibi gözüküyor ama yani çok hoş bir rengi var. Evet, tamamlayalım bu sıramızı. Videoyu da çok uzatmayalım. Sonrasında buluşalım. Evet arkadaşlar, bakın bu sıramızı bu şekilde tamamladık. 3 tane zincirle yukarıya çıkıyorum. Ben buraya 2 tane trabzan yaptım arkadaşlar. Evet, şimdi burada modelimize geçerken bir tane zincir çekiyorum. Tığımın başını doladım. Burada 10 tane trabzanım vardı. İlk trabzanımın şöyle bakın sağından giriyorum, solundan çıktım. Bu şekilde beline dolayarak ipimi alıyorum ve 1, 2, 3'te çıkmış olduğum trabzan yapıyorum. Tığımın başını doladım. Bir sonraki trabzana geçtim. 1, 2, 3. Aynı şekilde buradaki 10 tane trabzanımın belinden dolayarak trabzan yapıyorum.
Şöyle. Kesinlikle tepesine batmıyorum arkadaşlar. Bakın. Şöyle sağından giriyorum, solundan çıkartıyorum tığımı. Bu şekilde trabzanlarımı yapıyorum. Şöyle göstermek istiyorum. Bakın. Şuradaki çıkıntıyı verebilmek için bu işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi burada 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. 5 olsun arkadaşlar. 5 tane çekelim. Bir sonraki trabzana geçiyorum. Bir sonraki midye kabuğunun aynı şekilde böyle bakın belinden dolayarak yapıyorum. Pardon, sık iğne olarak yaptım. Çok özür diliyorum. Trabzan olarak yapacağız. Tığımın başını doladım. Trabzanıma geldim ve belinden doluyorum. 1, 2, 3'te çıkmış olduğum trabzanlar yapıyorum. Aynı şekilde bu midye kabuğumu da aynı şekilde yapıyorum arkadaşlar. Tam böyle kışlık çok güzel bir yelek modeli olur arkadaşlar. Bebek battaniyesi çok hoş olur. Özellikle etol şal da çok güzel durur. Şöyle üzerinize attığınız zaman harika gösterir kendisine. Evet, bu şekilde tamamlıyorum bütün trabzanlarımı. Toplamda üstteki trabzanda aşağıdaki gibi 10 tane olacak arkadaşlar. Bakın 2, 4, 6, 8, 10. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekerek bir sonraki midye kabuğuma geçiyorum. Bu sıramızı da böyle tamamlayalım lütfen. Şöyle sizlere göstermek istiyorum. Evet, tamamlayalım ve gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde sıramızı tamamladık. Şöyle bakın, bu tarafını da şöyle göstereyim. Yani istediğiniz tarafı kullanabilirsiniz. Gerçekten çok hoş duruyor iki tarafı da. Şimdi 3 tane zincirle geriye dönüyorum. Tığımın başını doladım. Takip eden trabzan tepesine girdim ve kenar trabzanlarımı yapıyorum. Şimdi aslında modelim kendini tekrarlayacak. Yani yine midye kabuğunu koyacağım. Ama nasıl koyacağım? Bir tane zincir çekiyorum. Tığımın başını doladım. Unutmayın arkadaşlar, bu başlangıçlarda ve bitişlerde bir tane zincir çekiyoruz. Şimdi bakın.
1, 2, şöyle göstereyim. 1, 2, 3, 4. 4 ile 5'in arasına giriyorum. Yani 4 tane trabzan kalacak sol tarafta. İpimi hafifçe uzattım ve buraya 5 tane trabzanımı yapıyorum. 2 oldu. 3, 4 ve 5. Şimdi tığımın başını doladım. Aynı şekilde sağ tarafta da 1, 2, 3, 4 tane trabzanım kalacak arkadaşlar. Bakın 2, 4. Yani 4 ile 5'in arasına batıyorum bu şekilde. Ve 2 de çıkmış olduğum trabzan yapıyorum. Aynı şekilde buraya da toplamda 5 tane trabzanımı yapıyorum. 3, 4 ve 5. Ara zincirlerimi çekiyorum. Bu el ayağınıza göre değişir arkadaşlar. İster 3 çekin, ister 2 çekin. Eliniz bol ise 2 çekebilirsiniz. Eliniz sıkı ise 3 çekebilirsiniz. Şöyle bakın gösteriyorum modelimi. Bu da arka taraftan. Bir kez daha göstermek istiyorum. 3 tane zincirimi çektim. Tığımın başını doladım. Sol taraftan 1, 2, 3, 4 tane trabzanımı böyle ayırıyorum. Tam 4 ve 5'in arasına olacak şekilde böyle ilmeğimi uzatarak trabzanlarımı yapıyorum. 2, 3, 4 ve 5. Tığımın başını doladım. Aynı şekilde sağ taraftan da 1, 2, 3, 4 tane trabzanımı sağ tarafa bırakıyorum ve araya giriş yapıyorum. Ve 2 de çıkmış olduğum trabzanlarımı yapıyorum. 2, 3, 4 ve 5.
Bu şekilde arkadaşlar. Şöyle bakın. Göstermek istiyorum. Şöyle. Oldukça şık bir model. Şimdi ben sizler için modelimi birazcık daha büyüteceğim. Modelin yapımı bundan ibaret arkadaşlar. Daha fazla videoyu uzatıp sizleri sıkmak istemiyorum. Modelimi biraz daha büyütüyorum ve geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben sizler için birkaç sıra daha yaptım. Çok güzel, çok şık bir model oldu bence. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Görüyorsunuz arkadaşlar, her iki taraftan da kullanabilirsiniz. Her iki tarafı ayrı bir güzellikle dolu yani. Dediğim gibi modelimizden çok güzel çeyizlik yelek modeli, gelin yelek modeli, genç kayınvalideler için harika bir yelek modeli arkadaşlar gerçekten. Şal modeli çok hoş durur. Özellikle etol şal. Eğer etol şal yaparsanız arkadaşlar, hani bu alt sırasını trabzan değil de zincir üzerine yapmanızı tavsiye ederim. Haricinde bebek battaniyesi çok hoş olur. Bebek örgülerini de kullanabilirsiniz tabii ki bebek yeleklerinde de. Evet, dediğim gibi bugünlük benden bu kadar. Ben sizlere bugün yelek modeli gösterdim arkadaşlar. Umarım sizler de beğenmişsinizdir ve benimle birlikte yapmak istersiniz. Bir sonraki videolarda buluşmak üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun, sevgiyle kalın, hoşça kalın.